Evet arkadaşlar. Yani bibiciler, Leoncular, BS'ciler ve Nitacılar neden böyle yaptım bilmiyorum ben de. Neyse kamumu aç. Artık kamu kapatabildim. Güzel olmuş. Tabletime dedim arkadaşlar. Değil. Lan neden böyle gözüküyorum ben? Bir saniye ayarları geç. Arkadaşlar biliyorsunuz ki Brawl Talk gelecek, yani Brawl Stars'ın güncelleme şeyi falan. YouTube'dan olacak ve canlı yayında olacak ama maalesef ben canlı yayında olamayacağım. Zaten yorumlarım açık değil ve biliyorsunuz ki ben YouTube'u yeni yeni videolar atıyorum. 2000 aslında bir yıl geçti neyse. Ben yeni yeni başladığım için YouTube'a, o yüzden de birazcık yayın açmayı falan bilmiyorum. Zor zaten. Hiç açmadım da bugüne kadar. Yorumlarım da açık değil. Neyse. Brawl Talk 2-3 video olabilir. Bunu söyleyeyim yani. İlk videomu da izlemişsinizdir umarım. Ve arkadaşlarım yani. Şöyle arkadaşlarım benim. Yani size diyorum da normal telefondan da annemin telefonundan da konuştuğum arkadaşlarım var. Onlar da beni arayabilirler ama saat 7'ye bilmem kaç geçe, yani 17'ye 57 geçe arayabilirler beni. Arayacaklarsa tabi. Tabletimden Brawl Talk'ı izleyebilirim veya tabletimden kamerasından falan size Brawl Talk'ı da izletebilirim ve Brawl Talk bittiğinde de sizinle Brawl Talk'ı da yorumlayabilirim. Yani söyleyeyim ben arkadaşlar, bu sizin için de geçerli söyleyeyim yani. BS Talk'ını bekleyeceğiz. Kaç saat kalmış onu hemen anlayıp da geleceğim. Arkadaşlar 2 saat var altı olmasın, yani arada 2 saat var aslında, normalde 3 saat ama ben böyle söylüyorum. Neyse 2 saat arada var. O 2 saat sonra size video başlayacağım. Ve ben şöyle şuraya geleyim. Burada pat pat yani patlamış mısır, ben böyle diyorum. Video da çek. Video da çek. Yani sizin için BS Tanklar izle ilk bu. Bu ikincisi. Bu da üçüncüsü. Arkadaşlar bu arada patlamış mısır yiyebiliyorsanız birazcık az alın çünkü 4 dakikalık bir şey. Ama ben bunu gidip de iki şey yapabilirim. O yüzden birazcık benim için sorun olacak gibime geliyor. Ve bunların hepsi de şöyle gördüğünüz gibi 17, 19, 10, videoda çek 18, 17, 58 ve patlamış mısır al.
17'den 58 yani video çek, video da çek ve patlamış mısır al aynı zamanda ve BS Tank var izle de al. Biraz bir dakika üstünde. Yani çok şey olduğunu görüyorsunuz burada. O yüzden siz de patlamış mısır yiyeceksiniz ve fazla yiyemiyorsanız, alerjiniz varsa az alın yanınıza. Yiyebiliyorsanız birazcık fazla alın. Ben yanıma fazla alacağım çünkü onu sevdiğim için ve yiyemediğim için hepsini yalayıp yutabilirim. Ben birazcık patlamış mısır canavarı gibi olduğumu söyleyebilirim. Neyse buradan çıkayım artık. Tabletimi de yeni açtım. O yüzden siz yeni açmışım gibi. Neyse. Sizinle Brawl Talk'ta görüşeceğiz söyleyeyim. Ve Brawl çarkımızı bugün çevirmeyeceğiz. Yarın çevireceğiz. Maalesef çarkımıza yeni şeyler de ekleyebiliriz. Bunun için de arkadaşlarımın tavsiyesini istiyorum. Yani konuşabildiğim arkadaşlarım. Tabii ki de yorumlarım açık olmadığı için tavsiyelerinizi alamıyorum ama maalesef tavsiyelerinizi alamıyorum ama bunu çek video, bunu video çekme şeyi döndürmekte. Mesela çarkımızda hepsi var. Yani hepsini bir video içinde yapacağım. Sonracığıma BS TikTok var. Yani Brawl Stars TikTok. Gizem. Mesela Gizem serisine başladık. Fazla çekmiyorum ondan. MK, MC oyna yani Minecraft oyna, BS oyna, Brawl Stars oyna. Gacha TikTok var. Gacha Life TikTok, BS TikTok yani Brawl Stars TikTok var. Yani bunlardan birini de oynayabilirim. Ve başka bir şeyler, başka bir çark da yapabilirim. O yüzden buradan arkadaşlarıma sesleniyorum. Artık benimle konuşun bir. Neyse. Buradan arkadaşlarıma <laughs> tekrardan sesleniyorum. Bana bir şeyler önerin. Yani burada bunu çek adlı şeyimi, çarkımı da çarkıma bir şeyler yazdırmanızı öneriyorum. Allah belamı. Neyse, önermenizi istiyorum. O yüzden de önerilerinizi de bekliyorum. Umarım önerirsiniz. <laughs> Neyse, bu videoyu da BS'ye girerek bitireceğim. BS'ye her zamanki gibi. Ve girişimi de yani outro mudur nedir işte kapatışımı da videosunu atacağım. Ama ben şimdilik başka kapatışlar kullanayım. Mesela şu kapatış kullanayım. Bye bye, görüşürüz. BS'ciler Nitacı. Ben BS'ye gireyim. Bekleyin.
Bay bay, görüşürüz BS'ciler. Brawl Talk'tan atacağım videoyu izlemeyi de unutmayın. Bay bay, görüşürüz BS'ciler, Leoncular, Bibiciler ve Nitacılar. Bay bay, görüşürüz. Ses fazla duymayın.